Yo yo, bana paradan önce nikah cüzdanı lazım.
E ama bulunca evleneceğiz.
Evi de evlenebilmek için tutmak istiyoruz zaten.
Olmadı. Önce nikah cüzdanı.
Reagan zaten kanser. Bakarsın her şey ters düz olur. En iyisi altın. Para düşer, altın düşmez. Altından şaşma. Altın kanser olmaz.
Vay canına be, altın kanser olmaz ha. Hiç aklıma gelmemişti.
Kefil isterim. Memura ev kiralamam bilmiş olun. Dükkan sahibi kefil getireceksiniz. Ayda yüz elli bin. Altı aylık peşin, beş yüz binde depozito. İşinize gelirse.
Uf, anlaşılan sokakta kalacağız.
Ee, bir de sen başlama. Moralim zaten bozuk.
Ah.
Ee nasıl, beğendiniz mi? Bedava sayılmaz mı?
Oho, sudan ucuz vallahi.
Üç yüz bin dedimse sizi sevdiğim için. En mühimi iki kişisiniz, çoluk çocuk yok. Eh, iltimaslı tarifi oluyor tabi, değil mi ya?
Eksik olmayın.
Eksik olmayın.
Araplara kiralasam aylığı iki milyona gelir. Biraz uğraştın mı dayalı döşeli ev olur.
Vallahi doğru yani, değil mi ya?
Ev sahibiyiz diye ille de vicdansız mı olalım, değil mi ya? Vicdansız olsam beş yüz bin kira isterim.
Ee, vallahi iyi hoş da fiyatlar bize uymuyor.
İyisi mi siz burada vicdanınıza baş başa oturun.
Değil mi ya?
Aa, alay mı ediyorsunuz benimle? Aa, şu delilerin zoruna bak!
Nikah cüzdanı, önce nikah cüzdanı, ee, sonra kefil. Memur falan, Allah esirgesin. Memur da adam mı yani? İlle de dükkan sahibi olmalı.
Ya kira?
Aa, o da altın olacak. Dolar bile teneke. Reagan kanserse düşer. Zarar mı edelim yani? Altın, altın kanser olmaz.
Herif altın altın derken gırtlağını sıkacaktım neredeyse.
Katil olmadan bir ev bulabilsek.
Saçmalık ettin Ali.
Kadına hava bastım diye mi?
E tabi, bedava sayılacak eve res çektin.
Artık belli oldu kızım. Ev falan bulacağımız yok bizim.
Evlenmekten vaz mı geçtin yani?
Orasını bilmem.
Oh, çok üşüdüm ben.
Gel bir yerde başarısızlığımızı kutlayalım. Oh. Gel şöyle oturalım.
Hoş geldiniz. Ne yiyip ne içiyorsunuz?
Ee, ustacım bize şöyle nar gibi kızarmış muska böreği, bir de salata.
Limonlu.
Mis gibi mezelerimden getireyim. Seçin beğenin.
Gül, var mısın beyaz şarap içelim?
Hiç fena olmaz.
Baş üstüne.
Bizim mağazaya gelen müşterileri bir gör. Her alışverişte yarım milyon, bir milyon ödeyeni var. E, basit bir elbise yüz elli iki yüz bin lira. Üç parça şey alsalar.
Bana ne kızım, muhasebeci miyim ben?
Bizim o insanlardan neyimiz eksik?
Boş versene, onlarda da bizdeki fiyaka yok. Hepsi surat fukarası.
Sen başkasın tabii. Senin gibi yakışıklısı var mı?
Aslanız da kuyruğumuzu tramvay çiğnemiş. Otobüs çocuğuyuz, ne yapalım?
Afiyet olsun. Mezeler de yolda.
Sağ ol. Gül kafayı çekelim, belki iyi gelir. Hadi sağlığına.
Güzel günlerimize. Paranın gözü kör olsun. Bize alışverişe gelen kızları bir bilsen. Mesela bir Nermin var.
Ne olmuş Nermin'e?
Ah, bir nişanlısı var. Bu kış kıyamette İstanbul çekilmez. Yürü seni Kanarya Adalarına götürüyorum dedi. Aldı kızı götürdü. Sonra Sema Hanım. Hilton'daki kumar makinelerinde...
Eee yeter kız. Zenginin parası züğürdün çenesini yorar. Buraya efkar dağıtmaya geldik. Hadi içsene.
iki yüz milyon piyango çekiliyor. Size de çıkabilir. iki yüz milyon. İster misiniz?
İstemez, sağ ol. Bu gibi şeylere özlem duyuyorsun.
iki yüz milyon piyango.
Baksana dilinden düşürdüğün yok.
iki yüz milyon
Zengin olmayı kim istemez? Ayıp mı yani?
piyango. İster misiniz?
Gel seninle iki bilet alalım. Biri senin için, biri de benim. Ha? Bey baba, bakar mısın? Gel gel.
Geliyorum.
Buyurun. Keşkek pişsin, aş olsun. Yağmur yağsın, yaş olsun. Piyangodan alanlar hatırınız hoş olsun.
Çek bakalım. O senin, bu da benim. Kaç para bey baba?
İki kere iki dört. Siz dört bin verseniz yeter.
Şu beş binlik meyhane sefamız olsun. Ee, eyvah. Gül versene bir beş yüzlük.
üç yüz liram varmış.
Ha? Üç, üç buçuk, üç sekiz yüz. Hı hı, olmadı. Dördü tutturamadık.
Verdim gitti.
Aa, iki yüz lira eksik bey baba.
Borcun olsun canım, gün olur ödeşiriz. Arı kovanda ballanır, ak kolları sallanır. Baklavayla gelen tepsi, leblebiyle yollanır. Uğur getirsin size.
<laughs> Sağ ol. Sağ olasın.
Kocası ihracat yapanlar var. Mücevherler, saunalı, yüzme havuzlu villalar kolay alınır mı?
Bak kızım, iyisi mi sen? Şu anlattığın bol paralı heriflerden birini bul, evlen.
Aa, soğuklaşma hemen.
Anlatırken dört köşe oluyorsun be kızım. Öyleyse bul öyle birini, kurtul benden. Olsun bitsin be.
İki kadeh içtik, burnumuzdan getirdin.
Ya sen? Kim tatsızlaştı önce?
Ne yaptım ben?
Ya oraya zenginlerin hikayelerini mi dinlemeye gittik be? Bana ne elin develerinden?
Ne var yani bunda, kıskanacak bir şey mi?
Nelerini kıskanayım? Benim bozulduğum senin lafların.
Bak Ali, saptırma konuyu. Öyle şeylere herkes özlem duyar.
Duyuyorsan seni zorlayan yok. Buyur git. Ayağını mı bağladık yani?
<laughs> Deli, kovsan da gitmem biliyorsun, dövsen de.
Dayaktan nefret ederim. Döveceğime ekerim, olur biter.
Çok hainsin.
Gerçekçiyim ben. Ne yani? Aklı başka yerde olan kızla ne yapılır? En temizi ekersin, olur biter.
Dursana, yarışa mı çıktık? Ne kaçıyorsun?
Öfkeden.
Beni sevmiyorsun.
Aman, aşk bizim neyimize zaten.
Bak Ali, ben anlattığım şeyleri değil, seni seviyorum.
Hikaye.
Niye ki?
Ya Kanarya Adası'nda tatile gönderecek bir para babası çıkarsa karşına?
Canı cehenneme.
Yüzme havuzlu villasında yaşarsın.
Villasını başına çalsın. Seninle evleneyim de evimiz çadır olsun.
Heh, tam yerli film gibi konuştun.
Beni kızdırdığının farkında mısın?
Lüks hayat denince ağzının suyu aksın, sonra çadırda yaşarım seninle de. Yemezler yavrum. Açıkçası bizim işin sonu yok.
Ağlatmak mı istiyorsun beni?
Yalan mı? İki çıplak bir hamama yakışırmış.
Önemli olan birbirimize yakışmamız. Seni öyle çok seviyorum ki.
Beni çok mu istiyorsun?
Ev ev diye neden koşturuyorum dolap beygiri gibi? Basıp nikahı seninle olmak için. Bu akşam eve gitmesen, birlikte olsak. Evimin kusuruna bakma. Ortalık dağınık. Bekar evi işte.
Nesi var?
Biliyor musun, seni çok seviyorum.
İlk defa söylüyorsun bunu.
İçimden geçenleri bir bilsen.
Falcı mıyım ben? Neden söylemiyorsun?
Bakma atıp tuttuklarıma. Hani ayrıl, zengin koca bul falan diyorum ya. Aslında hepsi laf.
Beni çok seviyorsun değil mi?
Hem de çok.
Hiç bırakmayacaksın değil mi?
Hiç bırakmayacağım. Hep seveceğim. Ne oldu?
Hiç. Birden şaşırdım neredeyim ben diye.
Pişman mısın yoksa?
Hayır. Neden bu kadar bekledik sanki? Hayatımın en güzel gecesini yaşadım.
Ben de canım, ben de.
Anne, önlüğümü ilikleyemiyorum.
Git anneannen yapsın.
Gel kızım.